<laughs> Arayacağım ben çekirdek.
Tamam tamam hadi.
Hani nerede çekirdeğim?
Hani nerede çekirdeğim?
Söyle.
Çocuk söyle.
Dolap üstüne baktım.
Dolap üstüne.
Yok ki çekirdek.
Dolap üstüne baktım. Yok ki çekirdek. Hiçbir yerde yok.
Siyah çekirdeğim nerede?
Siyah çekirdeğim nerede?
Kabukları kalmış yine.
Kabukları kalmış yine.
Yoksa komşular mı yedi?
Yoksa komşular mı yedi?
Çekirdek anne, ah, çekirdeğim nerede anne?
Çekirdek bir tane kalmış. Çıtlanmamış. Hayır. <laughs>
Çekirdeğim nerede anne?
İstekli istekli. Çok güzel bir tat. Çekirdeğim nerede?
Çekirdeğim yok mu anne?
Son mu? Yoksa bu son mu?
Çekirdek nerede?
Hayır. Olamaz. Bir başka daha yok mu?
Ah, çekirdek, siyah çekirdek, çekirdek, siyah çekirdek, kabukları çıtır çıtır, kabak çekirdek.
Hayır.
Buldum çekirdeği sonunda, çıtladım sonuna kadar.
<laughs> Aman Tanrım. Allah'ım. Ne büyüksün ya Rabbim. Gökten çekirdek yağdırdın.
Hani bırak çekirdeği, o benimdir, benim ancak.
<laughs> Gökten çekirdek yağdırdın. <laughs>
Ah, çekirdek, çekirdek, kabukları çıtır çıtır, siyah çekirdek.
Çekirdek. Hayatımı yedi çekirdek. <laughs>
Ah, çekirdek, masum çekirdek, çekirdek, siyah çekirdek, kabukları çıtır çıtır, kabak çekirdek. Ne zaman bitecek bu klip lan, ben yoruldum, canım çıtlatmak istiyor. Siyah çekirdeği burada. Oh.
Aman Tanrım, çekirdek işte. Herkesi susturuyor.
Çekirdeğim nerede? Kabak çekirdeğim nerede?
Son su
Siyah çekirdeğim nerede?
Siyah çekirdeğim nerede?
Oh, oh, kabak çekirdeğim nerede?
Katlanan.
Siyah çekirdeğim nerede? Japon çekirdeğim nerede? Çıtır çekirdek.